Bu videoda yeşil yaşam tarzı hakkında konuşacağız. Daha da önemlisi, daha çevre dostu bir yaşam tarzının neden önemli olduğunu ve neden genel karbon ayak izinizi azaltmaya çalışmanız gerektiğini ve bunu nasıl yapabileceğinizi anlatacağız. Hadi başlayalım. Yeşil bir yaşam tarzı sürmek, çevresel sürdürülebilirliğe öncelik veren ve gezegen üzerindeki etkinizi azaltan seçimler yapmak ve eylemlerde bulunmak anlamına gelir. Bu, enerji tasarrufu, atıkların azaltılması, su tasarrufu, sürdürülebilir ürünlerin seçilmesi, sürdürülebilir ulaşım araçlarının kullanılması gibi çok çeşitli davranışları içerebilir. Bu yaşam tarzını çeşitli nedenlerle seçebilirsiniz. Gezegeni korumak, başkalarına iyi bir örnek olmak veya sadece kendinize meydan okumak için. İşte bunu nasıl yapabileceğinizi konuşalım. Bugün karşı karşıya olduğumuz en acil çevre sorunlarından biri plastik kirliliğidir. Pipet, poşet ve şişe gibi tek kullanımlık plastikler çöp sahalarımızı ve okyanuslarımızı dolduruyor ve yaban hayatına zarar veriyor. Bunların etkisini azaltmanın bir yolu da yeniden kullanılabilir alternatiflere geçmek. Yeniden kullanılabilir bir su şişesine ve alışveriş poşetlerine yatırım yapmak iyi bir başlangıç olabilir. Bu basit değişiklikler ürettiğimiz plastik atık miktarlarını azaltmanıza yardımcı olabilir ve uzun vadede paradan tasarruf etmenizi sağlar. Bir başka seçenek de toplu alım yapmak veya minimum ambalajlı ürünleri tercih etmektir. Karbon ayak izinizi azaltmanın bir başka yolu da yerel olarak satın almaktır. Çiftçi pazarları ve yerel gıda kooperatifleri sofranıza ulaşmak için uzun mesafeler kat etmemiş çok çeşitli taze, organik ürünler sunmaktadır. Yerel işletmeleri destekleyerek uzun mesafeli taşımacılıkla ilişkili emisyonların azaltılmasına yardımcı olabilirsiniz. Kendi yiyeceğinizi yetiştirmek, çevre dostu bir yaşam tarzı sürmenin bir başka yoludur. İster pencere kenarında küçük bir bitki bahçesi, ister arka bahçede daha büyük bir bahçe olsun, kendi yiyeceğinizi yetiştirmek sadece daha sürdürülebilir olmakla kalmaz, aynı zamanda eğlenceli ve ödüllendirici bir hobi olabilir. Ayrıca evde yetiştirilen ürünler genellikle mağazadan satın alınanlardan daha taze ve lezzetlidir.
Kompostlama, çevresel etkinizi azaltmanın bir başka yoludur. Yiyecek atıklarını ve bahçe atıklarını çöpe atmak yerine bahçeniz için besin açısından zengin toprak oluşturabilirsiniz. Kompostlama ayrıca güçlü bir sera gazı olan çöp sahalarında oluşan metan gazı miktarının azaltılmasına da yardımcı olur. Yenilenebilir enerji de yeşil bir yaşam tarzının önemli bir bileşenidir. Güneş panelleri kurmak veya rüzgar enerjisi kullanmak fosil yakıtlara olan bağımlılığımızı azaltabilir ve iklim değişikliğini hafifletmeye yardımcı olabilir. Bu seçenekler başlangıçta bir yatırım gerektirse de uzun vadede enerji tasarruflarınızda tasarruf etmenizi sağlar. Faturalarınız küçülebilir. Son olarak ulaşım önemli bir karbon emisyon kaynağıdır. Yalnız araba kullanmak yerine toplu taşıma araçlarını kullanmak, bisiklete binmek veya yürümek karbon ayak izinizi büyük ölçüde azaltabilir. Yeşil, ekolojik bir yaşam tarzı, gezegenimizin karşı karşıya olduğu başlıca çevre sorunlarının çeşitli şekillerde ele alınmasına yardımcı olabilir. Karbon ayak izimizi azaltarak küresel ısınmanın yavaşlatılmasına ve en zararlı etkilerinin önlenmesine katkıda bulunabiliriz. Ormansızlaşmaya katkıda bulunan ürünlere olan talebi azaltarak orman ekosistemlerinin ve destekledikleri biyolojik çeşitliliğin korunmasına yardımcı olabiliriz. Tüketimimizi ve atıklarımızı azaltarak havaya, suya ve toprağa salınan kirletici miktarını azaltmaya yardımcı olabilir ve daha temiz, sağlıklı bir çevreyi teşvik edebiliriz. Sonuç olarak yeşil bir yaşam tarzı sürmek, çevre üzerindeki etkimizi azaltmak için bilinçli seçimler yapmakla ilgilidir. Yeniden kullanılabilir ürünler kullanarak, kendi gıdamızı yetiştirerek, yenilenebilir enerji kullanarak ve sürdürülebilir ulaşım araçlarını tercih ederek hepimiz daha sağlıklı bir gezegen yaratmaya katkıda bulunabiliriz. Sürdürülebilir seçimler yaparak gezegenin korunmasına yardımcı olabilir ve gelecek nesiller